Dünya tarihinde yenilebilir ilk elma Kazakistan dağlarında ortaya çıkmıştır. Günümüzde elma dendiğinde aklımıza ilk olarak tatlı, kırmızı elmalar gelmektedir. Bir meyveden daha fazlasından bahsediyorsak bu ekşi elmadır. Bu meyve çok az bir miktar bile tüketilse insan vücudunun fizyolojik faaliyetleri için ihtiyaç duyduğu vitaminlerin neredeyse tamamını içerisinde bulundurur. Düzenli ve doğru miktarda rafine şeker içeren ürünler yerine kullanıldığında vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayan yeşil elma birçok metabolik probleme iyi gelmektedir. Yeşil elma tüketiminin faydaları ve yan etkileri nelerdir? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Düzenli yeşil elma tüketiminin faydaları nelerdir? Elmanın içerdiği bir tür lif olan pektin probiyotik görevi görür ve bağırsaktaki faydalı bakterileri besler. Bağırsak dokusunda bulunan iyi bakterilerin sağlıklı bir şekilde beslenmesi tüm vücut sistemimiz için çok önemlidir. Ayrıca elmada sindirim sistemi için son derece gerekli olan hem çözünür hem de çözünmez lifler vardır. Çözünür lifler bağırsak dokusundaki şeker emilimini kolaylaştırırken tokluk hissi yaratır. Sindirim yolundaki baskıyı azaltarak sindirimi yavaşlatır. Kan şekeri dalgalanmalarının engellenmesine yardımcı olur. Çözünmeyen lifler ise tüm vücut sisteminden kalın bağırsak dokusuna su çekerek yiyeceklerin sindirim sisteminde dolaşımını kolaylaştırır. Şişkinlik ve hazımsızlık gibi problemlerin önüne geçer. Ayrıca kabuğunun hemen alt kısmında bulunan kuarsetin maddesi mide içerisinde oluşan ve mide asidi dengesizliklerine neden olan Helicobacter pylori isimli maddeyi arar, bulur ve nötralize eder. Bu da mide asidi dengesizliklerinden oluşan mide ülseri ve gastrit gibi problemlerin oluşum riskini düşürür. Kalp ve damar sağlığı için ekşi elma. Elmada bulunan pektin damarlardaki plak oluşumunun düşürülmesinde etkilidir. Aynı zamanda biyoaktif özelliklerinden dolayı antioksidan yetenekleri sayesinde kardiyovasküler hastalıklardan korunmamıza yardımcı olur. Homosistein kanda ölçülen bir amino asit türüdür. Bu amino asit kan damarlarında yüksek miktarlarda bulunduğunda damarları tehdit ederek kalp hastalıklarına zemin hazırlar. Ekşi elmada bulunan zengin bileşikler vücuttaki fazla homosisteini zararsız hale getirerek damar iç dokusunu korur. Bulundurduğu lignantlar, kuarsetin ve antioksidanlar damarlardaki kötü kolesterol seviyelerinin düşürülmesine dolaylı yoldan yardımcı olurken sağlıklı bir kalbin teşvik edilmesi için çok önemli sorumluluklar alır. Özellikle potasyum, bakır ve fosfor gibi mineraller ile Kan basıncının dengelenmesi için oldukça önemli faaliyetlerde bulunur. Damarlardaki stres ve basıncı azaltarak kan akışının kaliteli bir şekilde sürmesini sağlar. Hastalıklara karşı bir adet yeşil elma. Yeşil elmalar önemli bir C vitamini kaynağıdır. Güçlü bir antioksidan olan C vitamini vücutta bulunan hücreleri yeniler ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Özellikle hastalıklara karşı antikor oluşmasına yardımcı olan beyaz kan hücresi üretimini arttırır. Virüs ve bakterilere karşı vücudumuzun savunma sistemini geliştirir. Bir diğer faydası ise belirli faktörlere bağlı gelişebilen nefes darlığına karşı etkili olmasıdır. Doğru zaman ve düzenli miktarlarda tüketilirse rahat nefes alışverişi için yüksek fayda sağlar. Elmanın bu yetenekleri özellikle bağışıklık sisteminin düşük olduğu dönemlerde yaşanan solunum yolu hastalıkları için çok olumlu faaliyetlerde bulunur. Öte yandan ekşi elma vücut içerisindeki şeker miktarını dengelemek gibi önemli işlevleri olan bileşikler bakımından çok zengindir. Bu meyvenin kan şekerini dengeleyici etkisi kısmen bitki bileşiği olan asitlerden gelir. Özellikle şeker dengesizliklerine sahip olan kişilerde ortaya çıkan şeker parçacıkları vücuttaki hücrelere yapışarak onları kalitesiz bir hale getirir. Bu işlem sağlık dünyasında glikasyon olarak adlandırılır. Yeşil elmanın bulundurduğu bileşikler glikasyon oluşum sürecini azaltır ve rafine şeker içeren ürünler yerine tüketilirse bulundurduğu fosfor ile glikoz toleransına sebep olan proteinlerin ayrıştırılmasında etkili olur ve tüm vücut sistemimizi destekler. Öte yandan ekşi elmanın içerdiği antioksidan bileşikler vücuttaki toksin maddelerini ve fazla suyu dışarıya atar. Metabolizmanın hızını arttıran elma kilo kontrolünü destekler. Özellikle bulundurduğu demir eser elementtir. Demir sayesinde kan oksijen seviyelerini yükselterek uzun vadede bazal metabolizma hızını arttırır. Bazal metabolizma günlük faaliyetleri bizden bağımsız olarak sadece vücut içerisindeki metabolik faaliyetler sonucunda oluşan enerji açığıdır ve bu enerji açığı vücutta bulunan yağ dokularından karşılanır. Zengin çinko, bakır, demir, magnezyum ve potasyum gibi değerli bileşikler ile metabolizma sağlığımız ve iç organlarımızın işleyişi için çok önemli ve gerekli olan yeşil elma özellikle kalori açığının oluşturulduğu beslenme diyetlerinde vitamin ve mineral eksikliğinin oluşmasını engeller. Daha sağlıklı bir beyin yapısı için ekşi elma. Düzenli yeşil elma tüketimi beyin sağlığımız için çok önemlidir. Zihinsel fonksiyonları destekleyici ve hafıza güçlendirici etkileri çok yüksektir. Kuvvetli bir antioksidan olan ekşi elma beyne zarar veren toksinlerin oluşumunu önler. İçerisinde yer alan A, B ve C vitaminleri magnezyum ile işbirliği yaparak beyin hücrelerindeki oksijenin ortaya çıkarılmasına yardımcı olur. Stres anında beyne giden kan akış kalitesini arttırarak nörolojik bozuklukların önlenmesine fayda sağlar. Ayrıca potasyum ve magnezyumun ilave bir faydası daha vardır.
Duygu durumunun oluşmasına fayda sağlar ve günümüzde birçok ilaçta magnezyum ve potasyum bulunur. Ruh sağlığına yönelik terapilerde de çok önemli roller oynarlar. Daha sağlıklı ve güçlü bir kemik dokusu için elma. Çok önemli sorumluluklar alan elma mükemmel bir vitamin ve mineral kaynağıdır. Bunun yanında kalsiyum içeriği sayesinde kemik sağlığını da destekler. Tüm organlara katkı sağlar ve özellikle tiroid bezinin fonksiyonlarını dengeleyerek ilerleyen yaşlarda oluşma riski olan romatizma sorunlarının yaşanma riskini düşürür. Ayrıca magnezyum ile vücuda giren ve çıkan kalsiyum miktarının düzenlenmesinde önemli sorumluluklar alır. Vücut sistemindeki yeterli kalsiyum kemik sağlığını korur, kas kasılmalarını kontrol eder, kasların kullanılmadıklarında dinlenmelerine olanak verir. Bununla birlikte magnezyum ve potasyum kaslardaki gerginliği azaltır ve kasların güçlü kalmasına ve hasarlardan kurtulmasına katkıda bulunur. İçerisindeki selenyum ile bağ dokusunu kuvvetlendirir. Güçlü bir bağ dokusu kaslara ve kemiklere binen yükü hafifleterek tüm fizyolojik sağlığımızı geliştirir. Kansere karşı yeşil elma. Antioksidanlar açısından zengin olan yiyeceklerin hücre hasarına neden olan bazı kanserlerin gelişimine yol açan stresi önlediği yapılan araştırmalarda kanıtlanmıştır. Ekşi elma çok güçlü bir antioksidan kaynağıdır. Birçok araştırmada mevsiminde tüketilen meyvenin bitki bileşikleri nedeniyle kanserli hücrelerin oluşum riskini düşürdüğü kanıtlanmıştır. İçerisindeki kumarin maddesi kanserli hücrelerden korunmamıza yardımcı olur. Vücuttaki enzim aktivitesini yükselterek serbest radikallere destek veren zararlı patojenleri azaltır. Aynı zamanda elma sağlıklı ve parlak bir cilt dokusunun oluşmasına yardımcı olur. Deri hücresini içeriden besleyerek güçlü etkiler gösterir. Deri dokusunda deri dokusunun yorgun ve kuru görünümünü giderir. Cildi nemlendirir. Vücutta sağlıklı bir kolajen üretimini destekler. Kolajen üretimi cilt dokusunu, kemikleri ve birçok yapının yenilenmesi için önemli faaliyetler gösterir. Özellikle cildin en üst kısmında bulunan ölü deri katmanın çok daha çabuk bir şekilde değişmesine fayda sağlar. Bununla birlikte içerisindeki sağlıklı bileşikler ile kan akış kalitesini arttıran elma, saç tellerinin çok daha kaliteli bir şekilde beslenmesine yardımcı olur. Bu da saçları güçlü bir hale getirir. Ayrıca yeşil elma tüketimi böbrek sağlığını geliştirir. Lif içeren elma aynı zamanda sindirim yollarının çalışmasına yardım eder. Diüretik etkileri böbreklerin kaliteli bir şekilde işlem görmesini sağlar. Düzenli tüketildiğinde bulundurduğu C vitamini ile safra kesesinde kum oluşumuna bağlı olan problemlerin önlenmesine yardımcı olur. Sadece bu özellikleriyle kalmayan elma, polifenoller sayesinde pankreasta bulunan hormon üretiminden sorumlu olan hücrelerdeki doku hasarının önlenmesine de yardımcı olur. Daha sağlıklı gözler için ekşi elma. Yeşil elmanın en önemli özelliklerinden birisi de görme duyumuza sağladığı yararlardır. İçerisindeki karotenoidler göz dokusunda oluşan retina dejenerasyonu riskini azaltarak tüm göz sağlığımızı korur. Gözde oluşan hastalıklara yakalanma riskinin engellenmesi için çok önemli sorumluluklar alır. Ayrıca Bulundurduğu A vitamini ve C vitamini birlikte çalışarak görüş sağlığımızı uzun dönemde geliştirir. Peki yeşil elma tüketiminin yan etkileri var mı? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Doğal besinler ne kadar faydalı olursa olsun bilinçsiz ve çok fazla tüketilirlerse belirli yan etkiler oluşturabilirler. Öncelikle elma sonuç olarak bir meyvedir ve kalori içeriğine sahiptir. Bu neden ile çok fazla ve bilinçsiz tüketildiğinde kilo problemlerine yol açabilirler. Ayrıca özellikle şeker hastalığına sahip olan kişiler meyve tüketirken ılımlı ve dikkatli olmalıdır. Bununla birlikte elma tüketildiğinde yan etkilerden birisi ise sindirim faaliyetleridir. Sindirim sistemini çalıştıran yeşil elma aşırı tüketildiğinde bağırsak dokusunu gereğinden fazla meşgul ederek sindirim sistemi için negatif durumlar yaratabilir. Tüm sindirim sistemimizi düzenleyen bu meyve yüksek posa içeriği ile kısa süreçler içerisinde çok fazla tüketilirse bağırsaklarda rahatsızlık hissi oluşturur. Özellikle ham olarak tüketildiğinde doygunluk hissi veren elma mikserden geçirilip veya suyu sıkılıp tüketildiğinde çok miktarlarda kullanılma potansiyeline sahiptir. Bu neden ile öğünlerde bir adet elmanın üstüne çıkmamaya özen gösterin. Öte yandan yeşil elmanın bulundurmuş olduğu başta kuarsetin olmak üzere diğer bileşikler ilaç yapımında kullanılır. Bu neden ile elmanın belirli ilaç türevleriyle etkileşime girme potansiyeli bulunur. Eğer sürekli olarak ilaç kullanıyorsanız elma tüketmeden önce doktorunuza danışın. Peki elma ne kadar ve ne zaman tüketilmeli? Uzmanlar haftanın 3-4 günü özellikle ara öğünlerde şeker düşüşü ve ani acıkma süreçlerinde rafine şeker içeren sağlıksız atıştırmalıklar yerine elma tüketmenin vücudumuz için oldukça faydalı olduğunu belirtmektedir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza ekşi elmayı ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.